Cumhurbaşkanı Erdoğan 1,5 yıl aradan sonra Rusya Devlet Başkanı Putin'le yüz yüze görüştü. Rusya'daki görüşme 3 saatten fazla sürdü. İdlib, terör örgütü PKK, S-400, Taliban ve ABD ile ilişkiler masadaydı. Erdoğan, günübirlik Rusya ziyaretinin ardından dönüş yolunda gazetecilerin sorularını cevapladı.
Türkiye olarak Suriye'de Rusya ile birlikte kararlaştırdığımız her hususa bağlılığımızı sürdürüyoruz. Buralardan herhangi bir geri adım atmak söz konusu değil.
Erdoğan, İdlib'in güvenliği konusunda konuştu. Zaman zaman bazı sıkıntılar yaşandığını söyledi, göç konusuna vurgu yaptı.
400 bini İdlib bölgesinde olmak üzere 1 milyondan fazla kişi evlerine, topraklarına dönüş yaptı. Bu olumlu bir gelişme.
Moskova'nın terör örgütü PKK'ya desteği konusuna değindi. Erdoğan bu desteği eleştirdi.
Benim özellikle üzerinde durduğum bir diğer konu da PKK-YPG'nin Moskova'da olmasıydı. Bunu kendilerine hatırlattım. Aynı şekilde bu örgüt ABD'de de Beyaz Saray'da ağırlandı. Burada da bunlara ilgi maalesef ileri derecede.
Erdoğan